Bismillahirrahmanirrahim. Elmalılı Tefsiri sayfa onun sonuncu kısmı, son kısmı daha doğrusu. Başlayalım. Akan, elifin üzerinde med işareti var. Kaf, iki noktası burada. Elif, bu da nun harfi. Akan, nur gibi. Nun, vav, ra, G, B, Y harfi gibi parlayan. Şu üç nokta P, elif, ra, lam elif, Y elif, nun. Bir kitabı mübindir. Apaçık bir kitaptır. Bir kef, T, elif, B. Kitap. Mim, sonra B, sonra Y geldi. Bu iki nokta. Şu nun harfi. Dal, ra, mübindir. O, elif, vav, kendisini, kef, nun, sonra dal geldi burada. Y, sin harfi şu çizgi, uzun çizgi. Sin, sonra nun geldi, sonra Y geldi. Kendisini. Bütün insanlığa derken B'den sonra T, vav, nun. Bütün insanlığa derken elif, nun, sin, elif, nun, şurası lam, görmek biraz zor burayı. Lam, gayın, H, insanlığa, duyurmak, T, vav, Y, vav, Ra, mim, kaf. Kafın noktaları kuyruğunda. Duyurmak ve anlatmak için. Elif'in üzerinde med işareti var. A okuyoruz. Şurada nazal nun. üç nokta yazılmamış olabiliyor. Lam elif. T. Mim şurası. Şurada mim var. Kaçırmayın onu. Bu da kaf harfi. Anlatmak için. Elif Y. Şurada üç nokta Ç harfi. Vav nun için. İçin diyoruz. Bu şekilde ilk satırı okuduk. Şimdi şöyle yapalım. Akan, su gibi akan, akan, nur gibi parlayan bir kitabı mübindir. Kur'an-ı Kerim. O kendisini bütün insanlığa duyurmak ve anlatmak için Nazil olmuş. Şurası şın harfi. Ve duyurmuştur. Ancak kaf harfi onun manası, şu nazal nun, onun manası, şurada sin var. İhata olunup, yani kuşatılıp, ihata olunup bitirilemez. Bakın şurada H harfi var. Bitirilemez. Bir manası, bakın şunu gayın sanmayın. Ayından sonra nun var. Manası inkişaf ederken, sonunda nun var. Ederken arkasından sini kaçırmayın. Burada pel-, Z harfi yok. Nundan sonra dal var. Arkasından bir mana daha. Mana derken nundan sonra Y geldi. Aslında buna Y demiyoruz. Elif-i maksure görevi burada. Bir mana daha, arkasından bir mana daha ila ahir, yani sonuna kadar yüz gösterir. Şu Y, vav, Z yüz gösterir. Nurunun, şurada nazan nun, tamlama geldi. Şaşayı vuzuhu, yani açıklığının şaşası, ihtişamı diyebiliriz. Bakın şaşa derken şından sonra ayın, şından sonra ayın, H'nin üzerinde hemze var. Şaşayı vuzuhu, vav dat, vuzuhu içinde hafa zuhur eder. Yani gizlilik, gizliliğini gösterir. Mümine ya da gizliliği ortaya çıkar. Mümine hitap ederken kafire, şu kef elif, kafire bir inzar fırlatır. Bir korkutma, bir uyarı fırlatır. Kafiri inzar ederken, korkuturken, uyarırken mümine bir tebşir, tebşir yani müjdeleme nüktesi uzatır. Nükte kaf olsaydı, kaf t olsaydı nokta olurdu. Kef t olunca burada nükte oluyor. Avama, bakın şurada mim h var. Avama hitap ederken, yani halk tabakasına hitap ederken havası düşündürür. Yani ilim ehlini düşündürür. Alime söylerken cahile, şu H harfi cahile dinletir. Bakın şurası nazal nun, dinletir.
Cahile söylerken alime dokundurur. Geçmişten şu Ç harfi, şu da şın, burada mim var. Ç, mim, şın. Geçmişten bahsederken B, H, peltek S bahsederken geleceği, şurada G, lam, H var. Geleceği gösterir. Bugünü, bugünü, bugünü tasvir ederken yarını diyoruz. Burada kalacağız ama hızlı bir şekilde ben toparlayayım bir daha. Bir daha okumak istiyorum şöyle kesmeden fazlaca. Akan, su gibi akan, nur gibi parlayan bir kitab-ı mübindir. Apaçık bir kitaptır. O kendini bütün insanlığa duyurmak ve anlatmak için nazil olmuş ve duyurmuştur. Ancak onun manası ihata olunup bitirilemez. Kuşatılıp bitirilemez. Bir manası inkişaf ederken, ortaya çıkarken arkasından bir mana daha, arkasından bir mana daha ila ahir bu şekilde yüz gösterir. Nurunun şaşaa-yı vuzûhu, Kur'an-ı Kerim'in nurunun şaşaa-yı vuzûhu yani açıklığının o ihtişamı, şaşası içinde hafa zuhur eder. Yani bir gizlilik ortaya çıkar. Mümine hitap ederken, iman edenlere, iman edene hitap ederken kafire bir inzar fırlatır. Aynı kelamın içinde. Kafiri inzar ederken, onu uyarırken, kafiri uyarırken mümine bir tebşir nüktesi uzatır. Ona bir müjdeleme verir. Avama hitap ederken havası düşündürür. Alime söylerken cahile dinletir. Cahile söylerken alime dokundurur. Geçmişten bahsederken geleceği gösterir. Bugünü tasvir ederken yarını. Allah'a emanet olun.